Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere bazı bilgileri vermek istiyorum. Bazı arkadaşlarım morali bozulacak biliyorum. Birkaç tane önemli konu var. Bana soruyorsunuz. Bağkur primi devam edecek mi? Memurum, öğretmenim, askerim, polisim. Ben de AdSense üzerinden faaliyet gösterebilir miyim? Para kazanabilir miyim? Veya kendi web sitem var. Web sitemden faaliyet yapıyorum. Bunun üzerinde işte teknoloji haberleri paylaşıyorum. Reklam da alıyorum. Ben de bu istisnadan yararlanabilir miyim? Ha bu arada bugün itibariyle istisna belgeleri de verilmeye başladı. Her vergi dairesi yapmadı bu işi. Aslında program ortak olarak yüklendi ama bazı vergi daireleri veriyor istisna belgesinde. Bugün 18 Ocak 2022. Tabii bunda da bazı sorunlar var. 0001 vergi koduyla veriliyor. Hemen ilk sorulardan başlayalım. Bağkur. Kimler Bağkur primi ödeyecek? Bahsetmiş olduğum bu en son bahsettiğimi de buraya dahil edeyim. Kişisel web sitesi üzerinden yayın yapan arkadaşlar maalesef ki bu istisnadan yararlanamıyorlar. Yahu adam YouTuber olmuş, Twitch olmuş, Instagramer olmuş, TikToker olmuş. Bunlar hepsi yurt dışı kaynaklı bakın. Onlar bu istisnadan yararlanıyorlar. İşte Facebook gibi, Instagram gibi sitelerden yayınlıyorlar içeriklerini. Google'a icabında reklam ücreti parası falan veriyorlar, yayınlattırıyorlar. Bunlar istisnadan yararlanıyor. Arkadaşım Türkiye'de parasını yatırıyor, kendisi de web sitesi açıyor. Yurt içi kaynaklı bu ya. Ne kadar üzücü değil mi? Yurt dışındaki adama para kazandırmak için istisnadan yararlanıyorsun. Ama yurt içinde kendi açmış olduğun web sitesi için bu istisnadan yararlanamıyorsun. Acı bir olay. Acı bir olay.
Onlar maalesef ki şirket üzerinden devam edecekler şu an için. Belki ileride onu da düzeltirler, bilmiyorum. Daha oluşum yeni. Belki gözlerinden kaçmıştır ki inşallah gözlerinden kaçmıştır diyorum. Çünkü adam parasını Türkiye'de hazır yapıyor bu işi ya. Biz aslında buna teşvik olalım. Kendi sitelerimizde belki ülkemize daha çok kazandıracağız. Onlar şirket üzerinden devam edecekler, muhasebeciyle anlaşacaklar ve Bağkur primini de yatıracaklar. Adam SSK primi yatırıyordur 4A üzerinden. O Bağkur primi yatırmayacak. Devlet memurları. Dilim varmıyor söylemeye. Geçim zor. Çoğu genç. 3 kuruş evine katkı sağlamak istiyor. Yani veya çoluk çocuk okutuyor. Anasına babasına kardeşine bakıyor. Devlet memurları öyle zengin insanlar, kendi işinin patronu değil ki bunlar. Ama devlet memurları kanunda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bakarlar, devlet memurları kanunu var. Devlet memurları kanununda bu yasak. Ha, annemin üstüne yapabilir miyim hesabı? Tamam yapabilirsin ama bir inceleme başlarsa soruşturma da açılabilir yani. O da ayrı bir konu. Tamam, annenin üzerine aç. Çalışmayan kardeşinin üstüne aç. YouTuber'sın. Ama YouTube hesabını da devret ki başın ağrımasın. Nasıl olsa ailede kalacak. Aksi takdirde AdSense senin üzerine, AdSense'deki hesap annenin veya babanın kardeşinin üstüne ikili. Burada işte sahtecilik yapıyorsun diye bir soruşturma başlatabilir. Aslında kimini ilgilendiriyor diyeceksiniz. Haklısınız. Ama ilgilendiriyor işte kanunda. Önüne de geçemiyorsun. Bir soruşturma açılır mı? Açılabilir. Başımız ağrır mı? Ağrıyabilir. Emekliler için böyle bir sorun yok. Emekliler devam. İstisnadan fevkalade yararlanır. Kendi web sitesinde de yayın yapmıyorsa eğer, onlar için hiçbir sorun yok. Onlar, emekliler yararlanabilir. Ama bir de şöyle bir şey var. İstisnadan yararlanıp da Bağkur ödeyecekler mi? Onlar da var. Maalesef onlar da var. Çok saçma değil mi? Küstürme yani bu ya. 1700 lira şu anda Bağkur primi ortalama. Küsuratı da var. Zaten ne kazanıyoruz diyorlar. Haklılar. Ayda 50 lira 100 lira kazanan var ya. Harçlık kazanan, belki ilerlerim umuduyla.
Ama bir zaten 4C'ye tabi olan devlet memurları yasak. Ama sigortasını yatırıyordur. Bir şekilde sigorta başlatmıştır. O tamam yapıyor. O Bağkur yatırmayacak. Zaten ama onun haricindekiler Bağkur prim yatırmak zorunda. Ha bunun yararları da var. En azından Bağkur'dan emekli olursun. Ama primi çok yüksek. Primi çok yüksek. 4A dediğimiz SSK'nın primi ile 4B dediğimiz Bağkur'un primleri arasında fark var. Emeklilikte de fark var. Kaç sene önceden SSK'lıysan emekli olabiliyorsun. Prim günün doldurduğun an bırakabiliyorsun ve yüksek maaş alıyorsun. Ama 4B sen kısmi emekli olacaksan 5400 gün. Efendim tam emekli olacaksan 24 yıl prim borcu yatırmak zorundasın. 60 yaş, 58 yaş bayanlar için, 60 yaş sanıyorum erkekler için. İşte atıyorum kısmi emekli olacaksan yaş sınırı 60'a çıkıyor. Erken emekli olduğun zaman yaşını yükseltiyorlar. 15 yılda emekli olursun diyorlar. Falan peşmegen bu parayı yatırmak zorunluluğu var. Tebliği çok inceledim. Tebliğde Bağkur istisnası yok arkadaşlar. Olmalı mıydı? Bence olmalıydı. Çoğu insan küsecek şimdi, bırakacak. Peki devlete de yazık değil mi? Bence küstürmemek lazım. Hazır gelir. Bu insanlar bakın o primi ödeyemeyecekleri için YouTube faaliyetlerini bırakacaklar. Buradan belki beni seyreden önemli arkadaşlarım, önemli görevli bazı bürokratlar olabilir, bazı bu işlerle ilgilenen de olabilir. Genç girişimcileri, genç girişimciler. Bakın genç girişimcilerle ilgili bir yasa var. Bir madde var. 29 yaşına kadar olanlar bu Bağkur istisnasından da yararlanabiliyorlar. Onu çok iyi araştırsınlar. Onları bu kapsam dışına atıyorum. Eğer genç girişimcilik istisnasından yararlanacaklarsa o ayrı bir kanun maddesi geçiyor. Geçmişte de vardı, eskiden de vardı genç girişimciler. Ama tabii genç girişimci olup da geçmişte vergisini ödemiyorsa falan peşmegen, onu bir yapılandırmaya da girmediyse kendini de ihbar etmesi gerekecek. Eğer böyle bir şey de yapmazsa genç girişimcilik hakkını kaybeder. Strotara'ya baksınlar. Çok da yakinen tanıdığım bir aile dostumun da çocuğudur. Çok da önemli bir YouTuber'dır. Onun başına neler geldi, ben onun videosunu da incelesinler. Ben de yakinen tanıyorum. Aile dostumuzun evladı ve çok da başarılı bir YouTuber'dır. Öndeki hit safhalarda, yüksek aşamalarda bir YouTuber'dır.
Onun başına bununla ilgili üzücü bir olay geldi ve ben çok üzüldüm. Hakikaten çok üzüldüm. Onun için genç girişimcilikten de yararlanmak isteyenler yapılandırmaya için durumu düzelsinler, gerekli cezai durumları ödesinler. Geçmişte para aldılarsa, şirket açmadılarsa bununla ilgili paralarını da ödesinler. Ve o genç girişimcilikten yararlansınlar, kâra geçerler. Ama onu yapmadan geçmişte atıyorum ki 2020 yılında, 2019 yılında para kazanmış, 21 yılında kazanmış ama haberi yok bundan, şirket açmamış, zaten çoğunun yaşı küçük. Onların durumu cezai durumla karşılaşabilirler ve genç girişimcilikten de yararlanırlarsa, tespit edilirse bu hakları yanar. Önden önlem alıp yapılandırmak için hani böyle böyle bir durumu var diye yer vergi dairesine müracaat edecek, onun parasını ödeyecek. Şimdi genç girişimcilikten yararlanmak istiyorum, bu istisnadan da yararlanmak istiyorum deyip ondan yararlanacak. Bu şartlarda hani bir 4A'sı da yoksa genç girişimcilik durumundan da yararlanamayacak olan arkadaşlar bu Bağkur primini çok yüksek ama ödeyecekler. Başka türlü bu istisnadan yararlanamıyorlar. Bu istisna kapsamında istisna belgemizi alıyoruz. Banka kayıtımıza işletiyoruz mutlaka. Banka kayıtlarını işlettikten sonra müşteri temsilcimize işletiyoruz. İşlenmesi gerekiyor mu? Aslında online üzerinden zaten yapılıyor ama evet işlenmesi gerekiyor. Belge numarasını istiyorlar. Normalde her şey online. Beyan online zaten beyan etmemiz isteniyor. Hem online beyan etmemiz isteniyor hem de tebliğde diyor ki vergi dairesine git, bankaya hesap açtır, onu işlet, sonra tekrar gel, bilgilerini bana işlet, sicil kaydını açtır diyor. Ama online olarak da bunları yapabiliyoruz. Bazı vergi daireleri bunu yapmamış. Arkadaş online olarak dilekçesini yazmış. Demiş ki hayır onu kabul etmiyorum. Halbuki online'da resmi bir dilekçedir. Kayıt alıyorsun sen. Yapabilirsin. Buraya kadar geleceksin demiş. Burada el yazınla o dilekçeyi yazıp vereceksin. Arkadaş Bandırma'da el yazısıyla o dilekçeyi yazıyor veriyor. Çin işkencesi gibi. Yani resmen Çin işkencesi gibi. Ki online yapabilirsin bunu sen. Teknoloji ne güne duruyor ya? Papirüs kağıtlarını kullanalım bari. Neyse çok da konuşmak istemiyorum. İnşallah devletimiz de bu genç girişimleri küstürmez. Bu Bağkur durumlarına falan bir çözüm bulur. Geri geçmişte paralarını çekmiş ufak tefek hesap ama şirketten haberi olmayanları da lütfen bir yapılandırma getirin ya. Lütfen yapılandırma getirin. Küstürürseniz bakın hazır elinizde gelirden durursunuz, insanlar bırakır bu işi. Çoğu insan bırakacak bu işi. Ne güzel diye büyük bir hevesle hesaplarını açtılar. Şu anda tekrar çoğu insan bırakma aşamasına gelecek.
Bir yapılandırma, bir tebliğ de onlar için bekliyorum ben. Arkadaşlarım, sizlerden de bu konuda destek istiyorum. Yapılandırma istiyoruz. Geçmişe dönük de bir yapılandırma istiyoruz şeklinde yayınlarınızı yapın. Tepkinizi yorumlarla gösterin. Devletimiz büyük. Sesimizi duyarsa eğer tamam gençler, tamam girişimciler, tamam YouTuber arkadaşlar deyip belki bu konuda ön ayak olurlar. Ki umut ediyorum. Her zaman devlet baba diyoruz. Devlet babamızı sırtımızı dayamak, devlet babamızı seviyoruz. Sırtımızı dayamak, onlardan da bu yapılandırmayı istiyoruz. Çünkü biz para veren üreticileriz hazır. Hazır elinizin altında üreticiyiz. Yani yayınlarla size ürün veriyoruz. Bilgi veriyoruz. Biz küsmeyelim ki size de durmadan para kazandıralım. Ben bu yayın yapıyorsam, bu yayında da reklam alıyorsam bakın devletim olarak ben sana paramı ödüyorum demektir. Sen aldığın paraya bak, beni sev, arkam dur, ben devlet babam arkamda diyeyim. Sen de geçmişe dönük varsa yapılandırmalarla falan gerekli kolaylıkları sağla. Online işlemleri hızlandır. Banka ile aramızda geçecek. Bundan sonra banka size karşı sizin aldığı paranızı bize ödemekle sorumludur diyorsun. Ama arkadaşa demiş ki bugün Bandırma'daki vergi dairesi yıllık da senden dekontlarını istiyorum. Banka zaten sana vergi veriyor. Buraya kadar geleceksin, yıllık da dekontta her ayda evine geleceğiz demişler. Ya ben YouTuber'ım. Belki gezginim, sahil çekiyorum, kumsal çekiyorum. Belki teknoloji haberi yapıyorum, elime telefonu almışım. Evimde ne işiniz var? Bakkaldan simit poğaça satmıyorum ki pastanede. YouTuber olarak faaliyet gösteriyorum, içerik üreticisi olarak. Her ayda evine geleceğiz demişler. Kanunda da böyle diyor. Ama inşallah bunlara YouTuber'lar için bir güzellik yapılmasını bekliyoruz. Bu tebliğde eksiklikler var. Bu eksikliklerin de giderilmesini bekliyoruz. Benim aktaracağım sizlere bunlar. Umarım sizleri de bilgilendirmişimdir. Tekrar sevgilerle kalın, yılmayın, başarılarınızın devamını diliyorum. İstediğimiz sürece, tepkilerimizi dile getirdiğimiz sürece yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Çünkü biz hazır üretici olmayı ve devletimize de para kazandırmayı istiyoruz. Ama devletimizin de devlet baba olarak arkamızda güçlü bir şekilde durup bize de destek olmasını bekliyoruz. Herkese sevgiler, saygılar, başarılar diliyorum.